Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte uzun bir aradan sonra yeni bir videoya karşınızdayız. Bugün SONOYUNCU'da Skywars oynamaya çalışacağız. Millete sataşacağım. Bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız başlayalım. Bu arada like atıp abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Hemen şöyle alalım alabileceklerimizi. Güzel. Kitsiz oynuyorum bu arada yani. Tam challenge'ın dibine vuracağız. Bak. Kardeş bak, bunu yapmak istemezdim. Ama ben troll bir insanım. Bak bende lav bug'ı var. Gördünüz mü? Yani öyle olmaz. Lav bug'ı var bende. Koydum. Gelmedi. Neyse bir tane olta çıksın. Şimdi yargı dağıtacağım size. Tamam. Olta çıkarsa adamları... Oo, ne oldu canım? Altı canım mı kaldı? Şimdi burada lav koyması yok mu? Çok güzel. Adamı güzel ezdik. Elmas pantolon varmış. Ben neyin kafasını yaşıyorum ya? Ayakkabı, zincir. Tamam. Şu an sette... Abi ben niye attım bunu ya? Biraz heyecan geldi sanırım. Ay, oltaya geçemedim. Oltaya geçseydim yollardım. Neyse ilk oyun şanssızlığı, öbür ele geçiyoruz. Ama güzel kestim onları. Neyse hemen başlayalım. Fena yaptım. Hayır, büyük harf kullanmak da yasakmış. Neyse bu eli normal oynayalım o zaman. Fazla gecikemem. Adamlar direkt or- or- ortaya gidiyorlar. Uş, konuşamıyorum, dilim sürçtü. Nerede bu? Tamam. Öbürü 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 geldim, tamam. Bu ne? Tamam aldım. Bunları da alalım. Bunları da alalım. Güzel. Hop bunu da giydim. Rush vakti. Hadi bakayım. Abi sen benim yaptığım yetenekli biricini mi öğrenmek istiyorsun? Birinin ismi yetenekli birici. Öyle bir şey yok ama neyse. Çık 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 çık. Nasıl? Ben oradan düştüm. Bu da şanssızlık. Tamam tamam. Üçüncü el şansı gelecek. Adım gibi eminim. Adam ben çıkarken Katniss atıyor. Ben aşağı düşüyorum, tek yiyorum. Ayakkabım mı yoktu benim orada ya? Tamam bu ele hissediyorum. Direkt win alacağız. Direkt. Hissediyorum.
Şöyle güzel kılıcımız var yani. Ama setimiz yok. Şunu da giyelim. Tamam. Ya bu bana yapılır mı? Bu bana yapılır mı? Atladığım gibi oltayla vurmak ne demek? Ben cidden çok şanssızım ya. Benim başıma niye böyle şeyler geliyor? Şanssız mıyım, yeteneksiz miyim abi? Yorumlara yazın hadi, sizi bekliyorum. iki, bir. Başladı. Şöyle nerede bu? Aldım alacağımı. Şöyle tamam, bunları da alalım da kılıç yok. Ha tamam tamam, elmas kılıç verdiler sağ olasın. Server bizi duyuyor. Bak bu map'ten nefret ediyorum. Yapmayın ya. Atlasam mı acaba? Atlasam mı? Neyse oynayalım, bir şey olmaz. Hop hop hop. Ortaya giden en yavaş kişi. Çok güzel attım değil mi? Oo, bendeki bu şans ne ya? Olta çıkmıyor. Olta çıksa göstereceğim hepsine ya. İki eldir olta çıkmıyor. Ayıp ya. Hadi hadi hadi, olta bekliyorum, olta. Olta var mı olta? Hadi. Bak bu sandıktan olta çıkacak hissediyorum. Ya. <laughs> Eksi bir. Eksi bir point. Oo evet. Olta çıktı. Olta çıktığına göre şimdi yargı dağıtma vakti. Bittiniz siz. <coughs> O neydi? Adam oha. O kadar olmaz ya. Canım bitti canım. Niye yapıyorsun bunu bana? Bu bana yapılır mı? Şöyle hızlı bir şekilde gidiyorum. Uf, yargı dağıttım. Tamam tamam tamam. <laughs> Adamın ölüm müziğine bak. Yeah. Protection bir, protection bir. Uh. Adamın seti gayet iyiydi. Git buradan, git buradan. Nerede bu? Tamam. Güzel. Güzel. Şöyle harekete geçelim. Ben dedim işte bana olta verirseniz böyle olur diye. Şimdi yazacaklar sende olta makrosu mu var? Görüşürüz kar. Adam öldü mü? Öldü. Tamam. Güzel, oradasın.
<laughs> Abi arada kaldım. Yani kaç ve kaç yapacağım ben? Gel. Ya kaç şimdi. Biraz şimdi stratejik oynamalıyız. Şöyle. Yargıda atıyorum. Ne oldu az önce? Ne oldu? Yattınız mı aşağıya? Bana dedim. Lan. <laughs> İşte bu. Kaç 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 kaç. Yanıyor musun kardeş? Adamı kötü yaptık da yemek yok mu ya? Kimse yemek almaz mı? Oley, işte bu. Gördünüz mü? Bana dedim olta verirseniz işte bu. Ya adam yanarak öldü. Neyse hemen ikinci ele geçelim. Öbür ele geçelim. Ne ikincisi ya? Güzel yendim ama adamı. Ya. Neyse hızlı bir şekilde başlayalım. Bu elde win gelecek. Az önce ne öttürdüm ama gerçekten çok iyiydi. Uf, hala o elin etkisinden çıkamadım. Herkesi oltaladım resmen, harikaydı. O elden bir tane daha istiyorum. Hemen şöyle alalım şunları. Olta verin bana. Artık server bana olta verir mi? Vermez. Buradan çıksın. Vermez ki artık server. Server anladı benim. Yani oltacı olduğumu anladı. Çok fena yargı dağıttım ama orada. Aşağı mı atlasam olta yok diye. Atlayayım mı? Neyse bir dakika. Tamam tamam sen atma, ben atlarım, sen atma. Atladım. Tamam. Olta çıkmadı yani, atlamam daha iyiydi. Bunda olta çıkarsa bu eli de win alıyoruz. yirmi bir tane kuru kafa parçalayıcı var. Bize yirmi beş tane lazım. yirmi beş tane arkadaşlar, bu arada bunun olayı şu. Burası yirmi beş kilo aldığınız zaman basıyorsunuz. Size bir tane ödül veriyor. Bir başladık. Bu video şansı mı? Şöyle. Tamam, olta verdi bu arada. Gördünüz mü? Bu sefer de yargı dağıtacağız ama set vermezse adamlar bizi çok güzel öttürürler. Ya makro çıkmasın, olta versinler. Kimse beni yenemez. Şöyle. Bu arada arkadaşlar hedefimiz kırk beş like. O win kırk beş like hak ediyordu. Ya neden ya? Neden öyle oldu? Ya adam fake attı. Benimle alakası yok. Onu es geçin, onu es geçin. Güzel win aldık ama. beş, dört, üç, iki. Hadi hadi hadi, yerimde duramıyorum.
Hoppa tamam işte bu. Nerede? bir, iki, üç, dört. Alalım şunları hemen kuşanalım. Bu sefer de olta versin. Ya olta versin dediğim gibi verir. Canım server'ım. Tamam. Ya yanlış yere koydum. Bu ne ya? Set de verdi. Güzel. Güzel el. Bu sefer heyecana gerek yok. Yumuşakça çıkacağım. Jitter mitter yapmayacağım. Olta verdi çünkü. Ya jitter'da da düşmem de. Tamam. Güzel. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı neredeyse. Tamam bu iyi oldu. Fena değil. Şimdi şu elimdekini görüyor musunuz? Ne yapacağım bununla bir adama? Hiçbir şey yapamayacağım. Burada bunu uçmak için kullan... Ne oldu? Server'ı bozdum canım. Kaç pingim var acaba, öğrenebiliyor muyum? Kaç pingim var acaba? Adam adam kardeş beş yüz pingim var senin. Adam yanmayı göze aldı. Sen kimin kilini çalıyorsun? Benim mi pingim var? Allah Allah, ne oluyor öyle, iki yüz otuz bir M S yazıyor. Allah Allah. Az önce M S yüzünden öldük ya, alakası yok, o da bizimle alakası yok. Böyle de girelim. Bak şu an düzeldi, doksan yedi M S alıyoruz. Güzel. Bu haritayı bu arada çok seviyorum. Aşırı sevdiğim bir harita. Burada beni yenemezler. Olta çıkarsa tabii. Olta da çıktı. Güzel. Şimdi gelsinler de görelim. Bu arada arkadaşlar olta öğretmemi istiyorsanız, tabii benden iyi biliyorsanız o başka. Olta öğretmemi istiyorsanız yorumlara olta yazın. Olta öğrenmek <laughs> Ne oldu öyle ya? Konuşurken bir aşağı gittim, neyse. Olta öğrenmek isteyenler yorumlara olta yazsın. Bununla alakalı da bir video çekebilirim. Hemen şöyle başlayalım. Bir adam ya. Benim şanssızlığım. Bu oyunda bir tek şanssızlık yüzünden ölüyorum. Başka ölmüyorum. Ya makrodur ya da ben şanssızımdır. Bayağı şov yaptım. Bayağı şov yaptım. Şimdi gelecekler, gel seninle oynayalım diyecekler. Sonra ben ezileceğim o zaman. Hemen alalım şunları. Ne bu? Güzel eşya çıktı ya. Fena değil. Ama olta çıkmadı. Evet, bu elde ölme oranım yüzde bir milyon. Ölmekten korkmadığım ellerde jitter yapıyorum. Bu arada harika hareketti. <laughs> Gerek yok. T N T'de var. Her şeyde var. Ee, kaskım var mı? Kaskım var. Elmas kaskım var. Pantolon yok. Burada az önce sanki Selam söyle, ben ölüyorum. Öldüm ya. Adam adam hem set olmuştu hem oltası vardı. Benim oltam olsaydı orada adam gitmişti. Hadi lütfen bakayım. Bu sefer bu sandıktan olta çıkacak. İnanıyor, inanıyorum. Bir. Açıyorum. Ya ben bir şey demiyorum artık ya. Öbürlerinden çıksın bari. Server bana olta vermez oldu. Sunucu artık olta vermiyor bana. Ha, verdi. Aferin. Tamam, güzel. Güzel. Bunu tuttum. Adam ne yapıyor öyle ya? Onun ismini bilenleri yorumlara bekliyorum. Bak jitter daha iyi ondan. Bu riske atabileceğim bir el. O yüzden yavaş jitter yapıyorum. Doğutacağım seni. Ah be. Arada olta atsaydım iyi alırdım onu. Cidden sadece bir el mi win aldık? Ne oluyor bize ya? Ne oluyor? Artık server'ı yenmemizi istemiyor. Makro koyuyorlar bize. Bir. O şans mıydı acaba? Yok yok, şans değil. Hadi. Bir sıfır, tamam. Hadi alalım. Kuru kafa neye yarıyor? Yazmakla uğraşamam şimdi. Gitsin Google'a yazsın. Şöyle hoppala. Gelin şunda. Ortaya doğru hızlı bir şekilde yol yapıyorum. Kardeş bizde de olta var yani. Adamın kafasının içinden geçiyor ya. <laughs> Ne oldu? Hayır. <laughs> Yazık ya. Aa, bana vermedi kili, keşke bana verseydi. Bakalım burada bir sandık var. Adam bakmamıştır inşallah. Ve bakmamış, çok güzel. Su. Ya bu ne? Bazen böyle takılıyor. Bazen böyle takılıyor. Bu evet, koruma birliği elmas çıktı. Bu eli win alacağız abi. Ölmem ben bu elde. Artık adım gibi eminim. Ölmem. Ortada bize kaldı. Kalmamış. Keşke kalsaydı. Nerede peki? Şu an iki kişi var. Be- beni sayıyor mu bilmiyorum ama benle birlikte, eğer beni saymıyorsa bir kişi kalmış. Nerede bu pusula, çalışıyor mu burada? Çalışmıyor. Keşke çalışsaydı. Bu çalışıyor mu yoksa ben mi çalıştıramadım ya? Adam burada yok. X P'm olsaydı Bu ne ya? <laughs> Adam nerede? Aha, gördüm seni. Görüşürüz. <laughs> Yes, bu elde win, gördünüz mü? Adamı nasıl duman ettim, bir tane dokunamadı. Bu elde win, ikinci winimizi de aldık ve son maça giriyorum. İnşallah bunda da win alırız. Üçüncü winimizi de alırız ve videoyu bitiririz. Ama bu kuru kafa parçalayıcıyı göstermek istiyorum size. Bu ele oynayalım, bir kill alalım. Öbür ele geçip gösteririm ben bunu, sonra da videoyu bitiririz. Hemen şöyle alalım. Güzel. Nerede bu? Hop. Şunları hızlı bir şekilde dizelim. Evet. Olta çıktı yine, şanslıyız ve setimiz de var. Server sırf kazanmamız için bize bunlardan veriyor sanki. Ö- öleceğim ben ama. İzleyin şimdi. Adam var orada. Hain ya. <laughs> Oo, çok güzel ses çıktı ama. Sesi güzeldi adamın, ölme efekti. Kafasına atladım bir anda ya. Hainlik yaptım biraz ama neyse. Bak şimdi bir kuru kafa parçalayıcı daha çıkardık. Her kill bir kuru kafa parçalayıcı ediyor. Jitter yapamadım ya. Ne oldu bana öyle? Atla artık. Bakın şimdi. Adam adam nereye gitti ya? Altına lav koymayı beceremedim. T N T rushlatıyor beni. Hile. Hile hile kesin hile. Hile hile kesin hile. Evet, win alamadık. Hızlı oyun diyelim, bakalım açıldı mı? Ah be, açılmamış. Neyse arkadaşlar, bugünlük bence bu kadar yeter. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.